Bugün on Aralık Dünya İnsan Hakları Günü. İnsanlığın doğuştan sahip olduğu temel hak ve özgürlüklerin tüm dünyada kabul edilişinin yetmiş üçüncü yılındayız.
on Aralık Dünya İnsan Haklarının kabul edilişinin yetmiş üçüncü yılında konuşan Cumhuriyet Halk Partisi Hatay İl Başkanı Ramiz Parlar, Türkiye'de iki bin yirmi bir yılında yapılan hak ihlallerine dikkat çekerek ülkemiz hak ihlallerinin merkezi haline geldi dedi. Cumhuriyet Halk Partisi İl Teşkilatı Türkiye genelinde eş zamanlı olarak on Aralık Dünya İnsan Hakları Günü nedeniyle ortak basın açıklaması düzenledi. C H P İl Binası önünde düzenlenen basın toplantısında C H P Gençlik Kolları Genel Başkanı Genç Osman, il ve ilçe teşkilat üyeleri katılım gösterdi. Basın açıklamasını okuyan İl Başkanı Ramiz Parlar, yaşanan hak ihlallerine dikkat çekti.
yirmi bir yılı içinde de hak ihlalleri katlanarak artmıştır. Tek adamın kararıyla kadınların yaşam hakkının en önemli güvencesi olan İstanbul Sözleşmesi'nden bir gece yarısı hukuksuzca çıkılmıştır. Düşünce ve fikirlerini açıklayan yurttaşlar apar topar gözaltına alınmıştır. Yüksek mahkeme kararlarına dahi uymayan vesayet altındaki yargıyla ülkemiz hak ihlallerinin merkezi haline getirilmiştir. Bugün ülkemizin yaşadığı başta ekonomik buhran olmak üzere her türlü adaletsizliğin temelinde tek kişilik hükümetin otoriter, antidemokratik ve evrensel insan haklarına aykırı uygulamaları yatmaktadır.
Türkiye'de yaşanan sorunların çözümünün C H P'de olduğuna dikkat çeken Parlar, hak ve hukuk arayışlarını demokratik yollarla arayacaklarını dile getirdi.
Hak, hukuk, adalet mücadelemize tüm kadrolarımızla hak bilincinin güçlenmesi için yurdun dört bir yanında devam ediyoruz. Cumhuriyet Halk Partisi olarak bu amaçla hak mücadelemizi halkın içinde, halkla birlikte büyütmek hedefiyle Benim Hakkım broşürlerimizle bugün seksen bir ilde hep birlikte sahadayız. Hak arama yollarını bilen, kendi hakkına sahip çıkabilen bireylerin hak bilincinin gelişmesiyle ülkeyi açık hava hapishanesine çeviren dayatmacı, otoriter, zorba tek adam rejiminin antidemokratik uygulamalarına demokratik yöntemlerle son vereceğiz. Hak ihlallerinin olmadığı eşit ve özgür bir Türkiye'yi hep birlikte kuracağız.